Aranan Adam kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekranların fenomen olmuş ismi Müge Anlı'nın yanında konu aldığı dosyalardan birisi olan e, yaşlı bir teyzenin cinayetinde suçlanan Mün- Münire Hanım hakkında konuşacağız. Kendisinin karanlık geceleyin hiçbir şey görmediğini iddia ediyor ve e, kalktığında annesinin boğazının kesildiğini gördüğünü söylüyor ve tampon yapılmış olarak bulunuyor. Ve bunun üzerine Müge Anlı ve ekibindeki e, sayın avukatımız e, Rahmi Özkan da bu konu hakkında kendisine sorular yöneltiyor. Özellikle Müge Anlı'nın can acı sorusu katil sen misine hayır diyerek donuk bir tepki vermesi üzerine daha da dikkatleri üzerine çekiyor. Ertesi gün yayından sonra intihar girişiminde bulunuyor. Doktorlar neyse ki Münire'yi kurtarıyor. Ancak Münire yine bir intihar girişimi sonrası, sonrası koma durumuna düşüyor. Sizce neden olabilir? Cinayeti kendisi mi işledi yoksa farklı bir şey mi işledi? Ama ben onu bilmem. Ancak bir evde kimse yoksa, hırsızlık vakası veya başka bir vaka değilse bunun işleme tarzına bakılaraktan kimin yaptığı adli e, soruşturma neticesinde ortaya çıkacaktır. Bir diğer geldiğimiz nokta ise Müge Anlı'ya bu Münire'yi intihara sürüklediği, yani intihara sürüklemiş demeyelim de daha yanlış konuşmayalım, vesile olduğunu, hani bu yayındaki baskıdan dolayı Münire'nin intihar ettiğini ve bir Kasım medyadan, medya mensupları tarafından ya da e, bazı kişiler tarafından böyle yön, yönetimler bulunmuştur. Bu da son derece üzgün, bu da son derece üzücü bir gelişme. Müge Anlı her zaman insanların karşısına dobra dobra dolabilmiş ender insanlardan birisi. Özellikle gazeteciliği konusunda tartışılmaz isimlerin en önde gelen ve Türk halkının kadınlarının en büyük temsilcilerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Yaptığı yayınlardan e, çeşitli kurumlar ve kuruluşlara yaptığı yardımlar, özellikle Kızılay'a yardım yaptığı, işte engellilere hasta arabası gönderiyor. Yani bağışları hep düzgün bir şekilde kullanan bir insan böyle e, karalanması bence işte uygun değil. Böyle kadınlar e, yani böyle insan gibi insan olan